Abone olmayı, like atmayı, istediğiniz videoları yorumla bildirmeyi unutmayın.
Abi gözlere çok faydası.
Bak mesela bu adam ama
Zargana balığımız fosfor bakımından en zengin balıklarımızdan bir tanesi. Bütün denizlerimizde çıkar. Şu anda mevsim başladı. Şubat, Mart, Nisan'ın ilk haftasına kadar, hatta Nisan'ın sonuna kadar yenilebilecek en güzel balıklardan bir tanesidir. Dediğim gibi omega ve fosfor bakımından en zengin balıklardan bir tanesidir. Fiyat da gayet uygun. 35 liradan kilosu. Halkımız bol bol yiyor. Ne gibi yararları var? Şimdi zargana balığının bırakın bütün balıkların insan vücuduna çok faydaları var. Yani diğer maddelerden, diğer ürünlerden alamadığınız gıdalı, yani mineralleri, vitaminleri balıktan temin edebiliyorsunuz. Bir de doğal gıda. Deniz balıkları çok daha besleyici ve vitaminli. Yani bugün tek organik olarak deniz balıklarını düşünebiliriz yani. Onun için doğal yönden beslenmenin en güzel yolu balık yemek diyorum. Şimdi zargananın bir iyi yönü de fosfor bakımından zengin olması. Onun için gözlere de çok faydalı olması. Fakat deniz balıkları olarak fosfor bakımından en zengin olan zargananın da gözlere çok faydalı olduğunu düşünüyoruz ve tavsiye ediyoruz. Halkımız bol bol yesin. Biz en çok vitamini nasıl alabiliriz diye düşünürsek bunu buğulama yaparak daha faydalanabiliriz. Niçin? Çünkü değerli vitaminleri ölmez. Buğulama yaptığınız zaman suyuna karışır. Hem suyundan hem etinden istifade edebilirsiniz. Hamsi yasağının önümüzdeki günlerde kalkmasıyla beraber diğer balıklarımıza da yansıyacak. Çünkü 35-40 liradan satılan hamsi balığı 20-25 liraya kadar düşeceğini tahmin ediyoruz. İstavrit 30-35 liradan satılıyor kilosu. Çıpra levrek 50 liradan gidiyor kilosu. Mezgit ve tekir balıkları da 30-35 lira civarında satılıyor. Halkımız gayet uygun şekilde balık yiyebilir.
Reis kolay gelsin.